Arkadaşlar hepinize iyi günler. Akca Yayınları Türkiye Geneli Deneme Sınavı Biyoloji sorularının çözümünü yapıyoruz. Ben Teoman Hoca. E, mikroskopta mayoz iki metafaz evresinde olan bir hücrenin görüntüsü var. Demek ki bu hücre homolog kromozomların ayrıldığı, yani kromozom sayısının yarıya düştüğü bir hücre. O zaman hemen şöyle n kromozom eşittir üç bilgisini yazalım. Soruda ne soruyor? Mitoz bölünme ve metafaz evresini soruyor. Demek ki bu hücre normalde iki N kromozomlu haliyle altı kromozom sayısına sahip olmalı. Yine metafaz safhasında kromozomların hücre içindeki lokasyonları bilmem gereken ikinci bilgi. Kromozomlar metafazda ekvator düzleminde. Demek ki iki bilgiyi şıklarda aramam gerekiyor. Bunlardan bir tanesi altı kromozom, diğeri ise ekvatorda kromozomların düzlem halinde bulunması. C şıkkına baktığınızda ekvatorda altı kromozom sayıyorum ve cevap olarak da işaretliyorum. on altıncı soruda iki farklı hücre gösterilmiş. Bunlardan bir tanesi karaciğer hücresi, yani bir hayvan hücresi, diğeri ise bitki meristem hücresi. Bu iki hücre arasında farklılığın olmadığı, yani aynı olduğunu soruyor. Gerçek aşağıdaki olaylardan hangisi aynıdır diye soruyor. Hücre şekilleri şekilde de göreceğiniz üzere birbirine benzemiyor. Demek ki bu benim istediğim durum değil. Kromozom sayısı tür içi sabittir. Bunlar farklı türlere ait olduğu için kromozom, kromozom sayısıyla e, ilgili herhangi bir yorum yapamam. İçerdikleri enzimleri üretme şekli. Hmm, şimdi geldik buraya. Enzimlerin apo kısımları protein yapılı. E, protein yapı her hücrede ortak bulunan organel ribozomda üretiliyor. Peki sonrasında enzimlerin son haline oluşturulan ya da son haline geldiği yer neresi? Golgi. Yine Golgi aygıtı hem bitki hem hayvan hücrelerinde Ortak olan bir organel. Mitokondri organeli sayısına geldiğinizde bırakın iki farklı doku, canlı örneğini, yani insan karaciğer hücresiyle bitki, bir insanın kas hücresiyle e, karaciğer hücresinde ya da beyin hücresiyle mide hücresinde aynı sayıda mitokondri sayısı olmasını beklemiyorum. Hücre zarının farklılığını oluşturan yapı glikoprotein yapı, yani her dokudaki hücre zarı glikoprotein dağılımı farklı olduğu için karaciğer hücresi ya da kas hücresi ya da mide hücresi, iki farklı canlının iki farklı hücresinde glikoprotein yapının aynı olmasını yine kesinlikle beklemiyorum. Onun için cevap enzimlerin üretilme şekilleri, yani ribozomun ve Golgi'nin ortak olduğu durum. on yedinci soruda bilimsel sınıflandırmada cins adları aynı olan canlıları soruyor. Bu ne demek? Aynı cinse ait bireyler için ortak özellik veya ortak olmayan özellikleri arayacağım. O zaman sınıflandırma basamaklarını şöyle bir kısaca hatırlamakta fayda var. Tür, cins, familya yani aile, takım, sınıf, şube ve alem. Bana soruda verdiği aynı cinse ait canlıları soruyor. Peki. Hepsi kesinlikle aynı familyada. Sınıflandırma basamağından yukarıya doğru hepsi aynı olmak zorunda. Dolayısıyla kesinlikle hepsi aynı familyada yer alır. Kromozom sayıları ve beslenme şekilleri aynı olabilir. Burada bir kesinlik ibaresi yok. Cinse ait bireylerin beslenme şekilleri aynı olabilir. Kromozom sayıları da aynı olabilir. Tür içi kromozom sayısı sabittir. Cins için böyle bir kural yok. Ama e, olabilir dediği için doğru kabul ediyorum. Kesinlik, birinci yönergedeki gibi bir kesinlik ibaresi koymamış. Cinsten sonraki ya da sıra, sıra, e, sınıflandırma basamağından sonraki alt basamaklar aynı olabileceği gibi farklı da olabilir. Dolayısıyla aynı cinsin farklı türleri olabilir. Üç yönergede doğru. on sekizinci soruda endemik türün tanımını vermiş. Sadece belli bir coğrafik bölgede yaşayan türler. Ee, bu tip soruları çözerken benim size tavsiyem tür, e, bu endemik türlerle ilgili bir örnek aklınızda bulunsun ve bu örnek üzerinden soruyu değerlendirin. Sizin işinizi kolaylaştırır. Ben inci kefalini Örnek olarak alacağım kendime. İnci kefali Van Gölü'nde yaşayan endemik bir tür. Endemik türler belli habitatlara özgüdür. Kesinlikle doğru bir bilgi. Endemik türlerin tehlike altında olması gelecekte olumsuz sonuçlar doğurabilir. Evet, endemik türlerde besin zincirinde ya da ekosistemde belirli görevlere sahip olabilirler ve bunların tehlike altında olması besin zincirini ya da ekosistemi dengesiz hale getirebilir. Endemik çeşitliliğin fazla olması jeolojik konum, iklim kuşaklarıyla doğru orantılı. Tek düze bir ortamda çok fazla endemik çeşit bulamazsınız. Endemik türlerin hepsi Türkiye genelinde yayılış gösterir. Hemen örneğime baktım. İnci kefali sadece Van Gölü'nde. Demek ki bu bilgi yanlış. Endemik hayvan örnekleri gibi endemik bitki türlerine de ev sahipliği yapmaktadır. Evet, e, Anadolu'da ters lale örneğin endemik bir türdür. Dolayısıyla bitkilere ve hayvanlara bulunduğumuz coğrafya endemik türler açısından ev sahipliği yapan bir coğrafya. on dokuzuncu soru, e, sorumuz eşeğe bağlı kalıtılan hastalıklardan olan hemofili hastalığı. Hemofili X'e bağlı çekinik kalıtılan bir hastalık. Şimdi bu soy ağaçlarının hepsinde X'e bağlı çekinik bireyleri yazalım ve soy ağacında bunun doğru olup olmadığını kontrol edelim. Erkek çocuk annesinden hastalıklı geni alacak, anne taşıyıcı olacak, soy ağacı bunu doğruluyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Diğer soy ağacına geçtiğimizde hastalıklı kızımız var, hastalıklı oğlan çocuğu var, hastalıklı bir baba var, hastalıklı anne var. Bu soy ağacı da anneden gelecek X kromozomu, hem babadan hem anneden gelecek X kromozomu, kromozomu. Demek ki bu soy ağacı da karşılıyor. Baba hastaysa kıza baktık. Kız da hasta. Demek ki anne taşıyıcı. Anneden hastalıklı gen gelmiş. Oğlan hasta olmuş. Evet, bu soy ağacı da X'e bağlı çekinik bir kalıtsal özelliği karşılıyor. Anne hastaysa erkek çocuk hasta. Anneden hastalıklı geni almasına rağmen babadan sağlıklı geni aldığı için kız çocuğu taşıyıcı.
X küçük R Y dediğimizde anneden hastalıklı X geni alan erkek çocuk babadan da Y kromozomunu almış ve sağlıklı. Son soy ağacına geldiğimizde kuralımız kız hastaysa baba hasta olmak zorundaydı. Baba da büyük R Y yazdığımda her halükarda bu kıza sağlıklı X geni geleceği için hasta olma ihtimali yok. Ders anlatımında kullanılamayacak olan beş numaralı soy ağacı. Evet arkadaşlar, son sorumuza geldik. Organik moleküllerden hangisi hidrolize uğradığında yapı birimi olarak amino asitlerin elde edilebileceği kesin değil? E şimdi amino asitler birleşiyor, proteinleri meydana getiriyor. Demek ki proteinleri parçalarsam amino asitleri elde ederim. Fibrinojen kanın pıhtılaşmasını sağlayan protein. E demek ki bunu parçalarsam kesinlikle karşıma amino asit çıkar. Hemoglobin karbondioksit ya da oksijen taşıyan protein. E bunu da parçalarsam demek ki amino asitler karşıma çıkacak. Keratin saç, tırnakta bulunan protein. E demek ki bunu da parçalarsam karşıma amino asitler çıkacak. Ama hormonlara geldiğimde hormonlar steroid, protein ya da amino asit yapılı olabilirler. Demek ki bunu parçaladığımda bu üçünden herhangi biri karşıma çıkabilir. Dolayısıyla hormonları parçaladığımda kesinlikle amino asit elde ederim diyemem. Glikoproteini de hazır yeri gelmişken hatırlatalım. Hücre zarının yapısına katılan zaten içinde protein bilgisi var. Dolayısıyla hormonları parçaladığınızda karşınızda steroidler, amino asitler ya da amino asitler üçünden birisi çıkabilir, çıkmaya da bilir. Şimdiden gerçek sınavda size başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, kolay gelsin.